İlk yarıda rakip Adana Demirspor dört, dört korner kullandı.
Evet.
Birazdan göstereceğim. Biz korner biz kullandık. Anlayacağımız ilk yarıda rakibe hiçbir tepki veremedik. Oyuna ortak olamadık. İkinci yarıya iyi başlayan taraf da Adana Demirspor'du aslında. Ali Yavuz da yüzde yüz bir gol kaçırdı. Şimdi ona gelmeden evvel şu, şu istatistiklere bir bakalım Orhan'ım.
Evet, evet.
Yani yüzde kırk bire yüzde elli dokuz ilk yarıdan bahsediyoruz.
Yüzde elli dokuz. Evet.
Evet yani e, top bizdeydi ama şut çekmedik. İsabetli şutumuz yok. E, kornerimiz bir tane.
Evet, evet.
Ortalarımız az. E, tabii bunların hepsini o, ortalarımız yediye altı, fauller e, bir tek faullerde ve offside'de üstündük. Şimdi e, penaltıdan da duran toptan da golü yedik. Ama e, ne oldu?
Evet.
Bir anda hiç ummadığımız anda çok önemli. Burada Muya mı kullandı? Belki sen daha iyi seyretmişsindir. Duran top kullanıyoruz. Taç kullanıyoruz. Taçtan top geliyor. Maji Muya'ya veriyor. Muya müthiş bir vuruş yapıyor ve skoru bir bir yapıyor. Yani biz sahada hiç yoktan golü yapıyoruz. İşte bunları istiyoruz. Bu seviyede bu lazım kardeşim.
Evet.
Bu seviyede bana pas yapmışsın, korner atmışsın, yok efendim orta yapmışsın. Bırak kardeşim. Skor kaç? üç bir. üç puan kimde? Bizde. İşte biz bunu istiyoruz.
Evet.
Reis'le birlikte bunu yakaladı bu çocuklar. E, gol de çok güzel oldu. E, Maji müthiş indirdi. Muya nefis vurdu. E, ve gerçekten bizim takıma yakışır bir gol oldu. Hani burada baktığımızda kaleci Vedat da iyi işler yapıyor. Fena işler yapmıyordu. E, ama bizim takım özellikle yine e, buradan Reis Hoca'ya e, tebriklerimi iletiyorum. Çok kaliteli. Ben Emre'yi ne zaman çıkartacak dedim. altmış dörtte kemente attı. Emre'yi aldı.
Evet.
E, ondan sonra e, niye e, Benaser değişikliği oldu e, ve Zeki değişikliği oldu.
Çok doğru hocam. Sakatlıktan mecburen oldu.
O da altmış dörtte. Ama Zeki Zeki'nin sarı kartı vardı. E, gerçekten Reis Hoca bunlara çok iyi el koyuyor. Çok zamanlaması kaliteli Orhan kardeşim. E, ve e, daha sonrasında bakın duran top taştan attık.
Evet.
Tam onların işte e, genç oyuncular buna reaksiyon veremez. Genç oyuncu dediğimiz zaman tecrübeli değil, uyarması lazımdı. Allah'tan uyarmadılar. Müthiş bir gol oldu. E, tebrik ediyorum Muya'yı. Muya katkıya devam ediyor. Tabii Emre'yi e, ben istediğim ölçüde bulmuyorum. Bilmiyorum bizi izleyenler ne der. E, Emre kardeşimde düşüş var. Emre'den çok daha iyi şeyler bekliyorum. Ben bugün onu Emre'de e, görmedim dersen dersem yalan olur. E, olmadı çünkü. E, yine şimdi biz uzatmalarda da farklı işler yapıyoruz sevgili Orhan. Acayip bir takım olduk. Yani duran toplarda ben bunu hep anlattım.
Evet.
E, Adana Demirspor'un yedi on yedi golün büyük bir bölümü duran toplar. doksan artıda e, iki tane oyuna sonradan giren oyuncu. Soner ve Dimata. Soner ortalıyor. Dimata geliyor, kafayı vuruyor ve uzatmalarda iki bir öne geçiyoruz.
Yani bu, bu müthiş bir olay. E, biz hepimiz bitti dedik, yayına hazırlanıyoruz dedik. Ama kardeşim çocuklar bitti demiyor ki.
Evet, evet.
E, çocuklar diyor ki iki gün evvel Thomas Reis'in biz doğum gününü kutlayacağız. Ve bir tane daha veriyorlar. Ardından bu sefer aynı Dimata Soner'e defans arkasına müthiş bir pas çıkartıyor. Keşke alabilseydim çünkü artık yayına giriyorduk. Arkaya sarkan Soner geldi. E, müthiş bir e, kalecinin üzerinden atı, aşırttı. üç bir. Yani bu çocuklar e, bitti demeden e, bitmiyor. Bu oyun bitmiyor ve bu güzel oyun e, Adana Demir deplasmanında üç puanla dönüyoruz. bir puan çok iyiydi ama üç puan e, ballı lokma tatlısı, ballı kadayıf e, ismine ne dersen de e, sevgili Orhan, e, çocuklar devam ediyor.
Evet.